Oğlum adamın üstüne sıkma, atamıyorum vallahi.
Bak şurada adam var.
Armor'u kırık.
Armory Crate. Of ne güzel düştün ya. Ay. Pek tatlı gitti be.
Hayda hayda. Benim ağzıma vuruyorlar.
Geliyorum.
Dört kişi geliyor.
Çok ileridesiniz. Geliyorum ama yetiştim.
Ben kaçtım da. Onları da getiriyorum. <laughs> Bu silah ne?
Aha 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 döşüyor döşüyor.
Oo, öleceğim.
Bir saniye. Gel gel buraya.
Of. Ben deli yüreğim lan.
Ben cover alanından çıkmak istemiyorum ya.
Ha ne oldu? Çok güveniyordun kendine.
Ben attım onu ucuna, biliyor musun?
Meğerse pompalıyı.
Amına koyayım.
Benden özendi ya.
Aa, kayarak vurdu.
Benden özendi. Ben aynısını yaptım demek. Arkadaşını tokatladım çünkü öyle.